Tamam.
Oh be, otobüs ötmeye başladı sonunda.
Bu kadar. Sonra geri peronu al.
Ben bir yanaşayım perona.
Ha lan.
Ne oluyor oğlum?
Oha o kim?
<chuckles> Ben <chuckles>
O hangi korna?
Arap röleli olan var ya o.
Tamam alıyorum ben de.
<chuckles>
Hangisi o?
İyi bir şey o.
Ben Arap
Yalnız isimle...
Ee...
röleli E
Kanka o kornayı nereden al- alıyoruz lan?
Giriyorsun. <chuckles> Şoför koltuğunun altından.
<laughs> Şuna bak.
Bir dakika.
Orada Arap röleli olan var ya, o arkadaş işte.
Nerede?
Dayıcım içime... Ha sen bir şey.
Nereden alıyoruz ama bulamadım mı?
Abi s*** çok iyiydi be.
Parke var.
Kardeşim uğraşamam.
Palet.
Niye uğraşamıyorsunuz?
Hadi.
Bana sorma öyle şeyler.
Çıkıyoruz mu? Hadi.
O değil de otobüsler çok güzel duruyor.
Bekle. Kanka o kornayı nereden alıyoruz lan?
Çıkıyoruz mu beyler? Ne yapıyoruz?
Bir şey
Anlatıyorsunuz mu, anlatayım mı? <chuckles>
bak şoför koltuğunun hemen altında dışarıdan görünüşte.
Ha, dışarıdan görünüşte.
Şoför şoför camının orada falan.
Ha gördüm. Hangisi?
İstediğini al.
Arap Lole var da bunun sesini nereden dinleyeceğiz?
Biz duyuyoruz.
O zaten bizimki. <chuckles> Arap röleli.
Bekle ben de alayım.
Alalım onu o zaman.
Nerede o?
<laughs>
Bulamadılar.
Nerede o lan? Dur.
Basma bir.
<chuckles>
Ben bulamadım bu sefer. Heh, ara.
Kanka onu hangi tuştan bastırıyoruz?
Ne?
Kabin içi anons var lan.
Ne? <chuckles>
He, kabin içi anons da var.
O ne?
Kanka onu hangi tuştan bas?
Ne ne?
Kardeşim kabin içi anons diyor.
Ne?
Emir abi.
Ne ne ne?
E, bak bir dakika bir basma la.
Tamam.
He kardeşim.
E, bak kabin içi ne diye soruyor. Kabin içi anons diyorsa bence şeydir. Neydi? Taramalı tüfektir.
Allah bilir kardeşim.
Hayır onu demiyorum yani ne söylüyor anons? Onu diyorum.
E, alacağım bakacağım.
Hadi amına koyayım çıkıyor.
Aldınız mı yükünüzü?
Aldık biz hadi.
Arkadaşlar canınıza mukayyet olun.
Şimdi
<chuckles> Bunu diyordur yani en fazla.
Kamil koç çık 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 çık. İ- İbo'nun otobüsünde diyor olabilir.
<chuckles> Kendinize mukayyet olun.
versin. Suriyeliler gelmesin.
İbo o zaman sen gelme.
Bilmiyorum ya ben çıkıyorum. Ya, kanka Edirne Suriye'den kaçtı sus.
Kes lan.
Bunlar ne güzel konvoy yapılır.
Oğlum otobüslerle şşt, promote.
Bekleyeyim.
<chuckles>
Mad.
Kirkenes.
Yapılabilir böyle.
Kirkenes. İbo'da D L C... Aa gerçi D L C'ler çalışıyor lan Promote indirse. Yani Truckers M P giremez ama single player girebilir. Promote.
Aynen.
Evet.
Bir ara yapılır aslında.
Yapılabilir.
Aga Türkiye haritasını kurup girsek ya.
Ha, T R haritası olabilir. Öyle bir duruş mu var ya?
Duran kim?
Sen.
Durmadım ki.
Oğlum oyundan attı beni.
Oğlum yan yan gidiyorsun amına koyayım.
<laughs>
Oyundan attı beni, bekle.
Oyun ya İbo cenabetsin oğlum.
<chuckles>
Harbi cenabetsin.
Baktım adam dönerken yan yan geri geri gidiyor.
Dur tekrar giriyorum, bekleyin.
İbo cenabetsin kral.
Kanka hani oyuna kaçak giriyorum ya, normal değil mi?
Basma am. Bas. <laughs>
Yeter lan yeter, yakacaksın şimdi.
Sen bir yeter amına koy.
Öf, Zafer de geldi.
<chuckles>
Ha. Siz de görün.
Çok yaşa kardeşim.
Ha sen de gör.
Çok yaşa. Çok yaşa, çok yaşa.
Sen de gör.
İbo görmesin.
İbo görmesin. İbo amcık zaten.
Versen ben hapsimi.
Ben şurada iki dakika sigara içeceğim ya. Dışarı çıkıp işeyeceğim şu otla. İşte Kamil Koççu kapını aç.
Gel bakayım.
Otobüsün içine geldim. Selam. Sen, sen neredesin amına koyayım? <laughs> Şoför yok.
Nasıl lan? Hay anasını satayım.
Şoförü kaçırmışlar. <chuckles>
Sende var mı?
Hiçbirimizde yok kardeşim.
Hay anasını satayım. Bu ne biçim iş?
Ben Zafer'e gidiyorum.
Otobüsler kendi gidiyor.
Sür- sürücüsüz otobüs amına koyayım. Metroyu gördüm. Sürücüsüz otobüs ilk defa görüyorum.
Anasını satayım. Belki de şeyden ekleniyor. Neydi? Tamirhaneden ekleniyor belki de.
Ben top kek mop kek yapıyorum sen yolculara.
Niye? Ver benimkileri.
Eee, büyük hizmet.
Oğlum bu beni nereden başlatmış ha? Şeyden.
Sende de yok ya. Sen de yolcu yok direkt.
En iyisi amına koyayım.
Oğlum bu beni oyundan atıyor devamlı. Neden?
Yani cenabetsin. Git gusül al.
Ulan ne alakası var, gerizekalısı.
<laughs> Haksız mıyım?
Ben bir tamirhaneye gidiyorum ileriden dönüp.
Aga D L C'lerden bir bokluklar kalktı bence.
İbo'nun oyun çöküyormuş beyler.
Neden olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Tamirhaneye.
Niye?
Nereden giyindiği bizim şeyimizde değil.
<laughs> Sayın yolcularımız. Abi neden bütün muavinler burnu tıkalı bir şekilde konuşuyor?
Burnu tıkalı değil oğlum, onların default sesi öyle.
<laughs> Default ses.
<chuckles>
Mu- <laughs> Muavin olunca altıncı şey mi açılıyor? Ses mi açılıyor amına koyayım? Yeni level mı bu?
Genel olarak evet.
<laughs> Default sesler benim.
<chuckles> Ne diyeyim amına koyayım öyle.
Oh. Şu Kamil Oç ay Koç'un gelişine bak.
A- Allah Allah.
Ben bunun arkasından bir ufak.
Abi senin kapı açık kalmış.
<laughs>
Kimin? Ha, açık kalsın biraz hava alsın diye şey yaptım.
Senin.
Benim araçta A K S var. Aç kapıyı serinde.
Oh. <chuckles>
Abi
Kapatalım da kapıyı, yolcular uçmasın.
<laughs>
<chuckles>
şu molalarda illa böyle şey inerken araçtan götüyle o yolu tıkayan bir teyze olacak araçta. <laughs> O arka kapıyı böyle götüyle tıkayacak. Bir tane de ağlayan bebek.
Olabilir.
Otobüste zaten klasik olması gereken kişiler.
O zaten fix.
Ağlayan bebek olmazsa olmazı.
Muavinle kavga eden tipler.
Tabii onlar da.
Ben powerbank vermediler diye kavga etmiştim ya.
Oha.
Kardeşim şarjım bitmiş.
Be
Adamların o şey var ya multimedyası. Oradan şey çekmeye çalışıyorum, enerji çekmeye çalışıyorum.
ha.
O da çalışmıyor amına koyayım. Dedim Musa powerbank yok mu?
Abi
E, yok dedi ama olduğunu biliyorum.
is,
<chuckles> Bir başladım kavga etmeye ben bunlarla.
Kanka
is,
normalde şey var onlarda. Bildiğin priz bağlayabiliyorsun.
yok abi, o şeyde var. Çiftli koltuklarda var. Abi bak ş- İstanbul'dan Ankara'ya giderken anasını satayım o şeye televizyonları var ya dandirik.
Evet evet.
Taktım oraya U S B'yi.
Etmiyor ki şarj.
iki üç saat önce yüzde kırk dörttü. Ankara'ya geldim. Hala yüzde kırk dört amına koyayım.
Tele- Televizyonu şarj etmemiş iyi bari. <chuckles>
O, otobüsü şarj ettim oğlum direkt. O
Ben onu Ankara otobüslerinde yaşamıştım. Bildiğin halk otobüsü amına koyayım. Adamlar duracak şeyin üstüne asmışlar. Ya dedim şunu bir deneyelim kardeşim. Amına koyayım denemez olaydım. yüzde dokuz şarjım vardı, yüzde beşe düştü.
kaza yaptıracağım bana.
Ya bu kadesim emniyet şeridine gir amına koyarım bak şimdi.
Abicim siz İbo nerede amına? İbo geride kalmış. İbo daha gişeleri geç geçmiş mi lan? Geçmiş.
Ya hayır senin gibi N P C'nin.
Ben şu an makas ata ata geliyorum.
<laughs> Pamukkale kullanılmaz. Tabi bunlar ironi. Değil mi?
Yo be, bence gerçek.
İbo'nun sürdüğü otobüs kullanılmaz hangi firma olursa olsun. O doğru.
Bora da bastı gidiyor ha.
Kim lan?
Gelmiyorsunuz amına koyayım elli saat.
Bora.
Ha?
Ya işte aga metro kullanılmaz yani.
Ben en azından senin gibi makamcık.
Bek bekliyor musun da makassız geleyim?
Allah'a emanet turizm.
Al yavaşlayalım ya, Allah Allah. Yolcuları hem hızlı getiriyoruz hem laf ediyor amcıklar.
Ya gerek yok kardeşim, ben sana yetişirim yani.
Yetiş götün yiyorsa yet.
Ölüm ölüm turizm size merhabalar.
<laughs> Ölüm turizm.
<laughs> Ölüm tür ahiret turizm.
Ama çok hızlı gidiyorsun ha.
Ölüm turizme hoş geldiniz.
Öndekiler.
Vallahi tapagaz gidiyorum ben şu an.
<clears throat>
Vallahi kardeşim bak yüz kırk beşe basıyorum.
Oğlum seksenle gidiyorum.
Ben çok hızlı gidiyormuşum o zaman biraz <laughs> yavaşlayayım.
Şimdi yüze çıkarım muhtemelen.
Kardeşim hadi ben sana yetiştim de diğerleri yetişemedi.
Abi yüzde gidiyorum, yetişin amına koyayım ya. Kaç kilometre yapmışım aracı?
Ananı sikeyim.
Bin.
Aha! <laughs> Öldüm arkadaşlar. <laughs>
Dolla.
Ya emniyet şeridinden saldım. <laughs> Öyle bir şeyler denedim de olmadı ya.
Bekleyeyim mi?
Sıfır kameran yok mu?
Yok. Ben öyle şeyler kullanmıyorum kardeşim.
Sanki sigara sorduk amına koyayım.
Evet.
Onu da kullanmıyorum.
Peki.
Kim?
O da yok. <laughs>
Buna inanmayın işte.
Yok lan kullanmıyorum harbiden.
Bıraktın mı?
Bıraktım.
<clears throat>
Yalan.
O yüzden biraz sinirliyim.
Papatya çayı ön. <laughs>
Papatya tarlasını götüme soksam o <laughs> sinirin şey olacağını düşünmüyorum.
Bende de aynı durum var, rahat ol. Aynı hisleri paylaşıyoruz.
Maalesef.
La metro çek sağ geliyorum.
Arkadaşlar biraz bekleyin de ben de geleyim ya.
Sağdayım zaten.
Ne bileyim ben yola çıkıyor musun gibi.
Öyle önden önden gelenin götten gö- <laughs> değil mi? O ne lan?
Oğlum şu trafiği berbat ettin.
Ne oldu?
İşte bu arada kullanınca, otobüs kullanınca böyle oluyor.
Ben mi trafiğin amına koydum?
Evet.
Amcık herifler.
İki şeridi durdurdun.
Ulan geçiyordum ben, yola çıkıyordum. Sen dedin dur. Ben de durdum. Kamil Koç.
Ee, beklemeyeceğiz mi adamları?
Cenabet herif ya. Benim havayı bile bozdu ya.
Sen gelsene şu arabaya.
Ne?
Sen şu araca gelsene.
Oyundayız.
Açtım kapıyı.
E T S.
Lan metro gelsene şu otobüse.
Ne?
Açtım kapıyı.
Ha geliyorum, bekle. Bir dakika. Bekle geliyorum. Kapı açılmıyor amına koyayım.
<laughs>
Ha açıldı.
Pamukkale girme dibime. Girme girme.
Geldim, ne oldu? Şoför hala yok amına
Hayırdır
Ben şuradan
koyayım otobüste.
la? Hayırdır la? Ne oluyor lan orada?
Öf, iki milyon yüz kırk binlik borcum var. seksen üç bin lira günlük alıyor.
Ne yapayım amına koyayım, ne istiyor?
Şunun yarısını öde be.
Vallahi kardeşim ben ben zorda olmasam verirdim. O sırada para hilesi yapmış ben amına koyayım.
Klasik Türk yalanları amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım yalnız aynı anda söylememiz peki. Pamukkale.
Zafer, Zafer.
Ee, kapattın
Dur,
Selamünaleyküm beyler.
kapıyı. Ne yapacağım?
<chuckles>
Duramadı Zafer.
Aç oğlum, ben indim bile araçtan amına koyayım.
Yo, gayet de iyidir. <chuckles>
Lan ne ara indin?
Oğlum belediye otobüsünün burada ne işi var lan? Hem de uzun.
Pamukkale. Sen bana laf mı atıyordun birader, hayırdır? İn bakayım sen aşağı.
Ya lan benim silahım
İn val.
Zafer gel gidelim biz.
nerede lan? Benim silahım nerede?
Zafer.
Bas bas am. Oğlum seni var ya indiririm lan. Amına kodum. Şimdi yolcular varken beni şey yaptırtma. Hard role play. La am.
G T A beşte olamazsın bunda.
Harbi amına. Bu arada kapım açık kalmış. Yolcular uçmayın, teşekkür ediyorum.
Ya, metro geliyor ya.
Sayın yolcularımız kemerini bağlamayanın anasını götünden sikiyorum, iyi yolculuklar.
İşte maksimum metronun hizmetleri.
Ne olmuş?
<laughs> Kemerini bağlamayanın anasını götünden sikiyorum diye anons geçtim de.
Doğru demiş. <chuckles> Burada yanlış olan ne tam olarak?
Evet. Götü yiyen böyle anons geçsin. İbo sen yol vermiyorum, ne bok yiyorsan ya.
Versin ben yol istemem. Yol alırım.
Raconu koydu.
Ne oldu? Arkamda kaldın. Pamukkale'ye geçemezsin kardeş.
Ananı sikim, sağdan gidiyormuşuz.
Ciddi misin?
<laughs> Bas da geçeyim am. Ha. İbrahim'i götünden sikmemi isteyen yolcular varsa.
Ya işte Bora'yla böyle. Hani full küfürlü yolculuk gidiyor.
Ya İbo git ya. İbo bak daha bunun sonrasında Antalya Mersin yolu falan var ha, biliyorsun değil mi? Yarın.
Gel de ben sana bir sıkıştırıp orada bir döveyim.
Vallahi seni dağa yatırırım.
Abi sen gelemedin.
Ben mi?
Emir abi.
Arkadan geliyorum kardeşim.
Ben saldım otobüsü.
Abi biz ne güzel gidiyorduk.
seksen seksen.
Oyunun anasını.
Aga su, su yağmuru bir kapatsın artık yeter ya.
<laughs> Harbi ya.
Araç ne yol tutuyor ne dönüyor kayıyor bildiğin.
Be- bekle, bekleyin beyler, dua ediyorum. Dua ediyorum. Kapayın yağmuru. Kapa yağmuru. Bak azaldı yağmur, görüyorsunuz değil mi?
Ya,
Birazdan duracak.
ya birdenbire bir birdenbire bir fren sıkıp böyle Bora'yı uçurmam yok mu?
Götün yiyorsa yap.
<laughs> Götün yiyorsa hep de hem de.
Ya ben sana orada hemen göstereceğim merak etme.
Oğlum seni dağdan aşağı atarım yemin ediyorum. Yolcuları ama yolcuların benim başıma kalıyor işte, sıkıntı orada.
Lan bura dağ mı var lan burada? Kardeşim benim yolcularım otobüs kullanmayı bilir bir kere.
He yarrağımı bi- O zaman niye araç araç kullanmak yerine
Senin yolcuların otobüs kullanmayı biliyorsa niye şoför olmamışlar?
Çünkü ucuz. Araç kirası, araç kirası daha pahalı.
Oto
Sefer başına aldığı ücret daha karlı olmuyor mu kardeşim?
Doğru diyor. İşte bu Pamukkale hep böyle. Değil mi Mod Gamer?
Tabi tabi.
Ne? Müslüman gamer mı? <laughs>
Ben bir benzini fullesek mi artık? Benim benzin bayağı azalmış.
Bitti mi lan?
Bayağı azaldı.
Oho.
Kanka bu dış kameradan bakınca otobüs neden çok yavaş gidiyormuş gibi gözüküyor ya.
Çünkü efekt
Çünkü yavaş gidiyor.
Kanka aynen hı- hızlı bile olsa bile çünkü bir yavaş gidiyormuş bir efekti var yani.
koymuşlar. Çünkü.
Yani
Oğlum hiçbir yere takılmadım. Ha yo, tabelaya da takılmadım. Sebep? Kaldım lan ben burada. <laughs>
tabelaya takılmışsın işte o.
Tabelaya takıl. Oğlum arada boşluk var ama.
Takılmışsın işte.
Hitboxları bok gibi oyunun.
Kaldırmışsın.
Oyunun hitboxları bok gibi ya. Bu ne ya? Daha değdirmeden takılmışsın diyor.
Açıktan alacaksın işte. Ee, İşte tırcı olmayanlar kendini belli ediyor ya.
Çok biliyor am hoşafa.
Bak gördün mü? Tekte girdim. Senin gibi iki kere girmedim.
<laughs> İbo'cum.
Ben niye tabela yaptım kardeşim? Heh, tamam. <chuckles> Bu ne yapıyor amına geri geri geliyor. Allah'ın değişiği ya.
Pamukkale mi?
Yok yok. N P C.
Mod Gamer.
Kafayı yedi amına.
Hı.
Devam et.
Ne demek devam et.
Adam benzini almasın mı ya?
Ben almadım ki benzin. Benim daha depoda yarıya gelmedi.
Vallahi ben aldım.
Biz yakıt düşmanlarıyız.
Bana ne? Sorduk mu?
Cevap ver dedik mi?
Sorduk mu?
Cevap ver dedik mi?
Sorduk mu?
Bora dikkat et.
Amına çak. Gel lan, in lan, sağa çek lan amcık.
İn lan aşağıya in.
Sana demiyorum Ryzen Mix. Vallahi sana da bir gömçürteceğim şimdi. Görünmüyor ki bir sikim yağmurdan.
<chuckles> Silecekleri çalıştırmak.
Oyuna deli gibi yağmur yağıyor ya, deli gibi.
Oğlum şu yağmuru kapatsın bir ya.
Kapanmıyor. Kapattıkça açılıyor.
Yağmur yağma ihtimalini düşürdün mü peki?
Ya ya Allah'ın bereketin ananı sikeyim. <laughs> Hayır o anlamda. <laughs> Çok tövbe tövbe. Üst üste geldi. <laughs> Şey araç önüme kırdı da o yüzden yani yanlış anlamak.
Ben ikna oldum.
Ben de ikna oldum.
Orospunun doğurdu. Öyle bir frenleme mi var? Pardon anne.
Yap.
Ananı sikeyim.
Ya uçurdu ya. Amatör herif ya.
Amına koydumun drop yedim. Yo.
Bir şey değil mi? F P S bende bile düşüyordu.
<chuckles> Yo, yememiştim. <chuckles>
yüzde yetmiş altı ne oğlum?
F B amcık herif nereye geliyorsun? Orospu çocuğu.
O sırada adamın <laughs> yol hakkını gasp eden RiseTV.
Lan lan geliyorum, geldiğimi göre göre geliyor.
O yüzden Arap korna kardeşim.
Üf. Yok, bundan sonra ben videoları Kadir Gültekin'le çekeceğim ya.
Yo.
Aga bizimle çekeceksin ki aksiyon olsun.
O da var. İbo gibi cenabetleri alacaksın.
Ya bana cenabet diyor. Kendisi cenabet. Kazadan kazaya karışıyor.
Bir bölüm şey yapacaksın neydi? Rahat sürüş, bir bölüm arcade.
Aynen. Kadir Gültekin'le çok güzel R P yaparak sürüş yapılır ama İbrahim'le o olmuyor amına koyayım.
Emir abiyle de iyi sürülür.
Yok benimle sürülmez kardeşim.
Yo sürülüyordu, sürüyorduk.
<laughs> Onu aklından çıkar.
Abi İbo İbo'yu ortamdan atıp bir <laughs> denemek lazım.
<chuckles> Bence İbo'yu da alış- alıştırırız.
Al,
İbo'yu alıştırmak lazım da ya bu herifin bin saat nasıl şeyi var ya?
var kardeşim. Ağlamayacaksın.
Oğlum iki bin on dokuzdan beri sürüyorum amına koyayım Truckers'ta. Hala bir tane ban yemedim.
Nasıl?
Bildiğin.
Yemişindir ya.
Yo.
Ya ben hesabı bir kesin Taksim'e vermiştim. Gitmiş ban yemiş gerizekalı.
Yasak bu arada o yaptığım, biliyorsun değil mi hesap paylaşımı?
Biliyorum. Ya bu gerizekalı hadi ver ver gi- gireyim dedi bana.
Ne yasak değil ki kardeşim.
Bunun hesabı da ban mıymış bir şeyler olmuş oldu. Sonra gitmiş birisine çarpmış bu mal.
Ban yiyen birine hesap verilir mi sence?
Bir mi?
Ee,
Mantıklı bir davranış değil.
A- Aynen bundan sonra zaten bir daha vermem.
Tes,
şu uzunlarını bir kapatsan nasıl olur İbrahim?
tes, tespit edilseydi bu arada sen tespit edilseydi seni direkt perma banlarlardı bu arada, haberin olsun.
Güzel olur.
Onu tespit edemezler ki.
E,
Harbiden. Ne yapacak amına koyayım?
Ve benim belki I P adresimi de hiç nereden tespit edecekler?
bilemeyeceğim artık.
H W I D'den mi bulacak amına koyayım adam?
Hadi kanka Mac'ten kontrol etsin. Adam Mac'ini de değiştiriyor bilgisayarda.
Tahsin'de o zeka var mı? Yok.
Kanka Mac kontrolü yok ki. I P bazında kontrol yapıyor. Yani Türk seksen değilim ya. Diyelim Türknet'ten girersen bağımlı Mac atıyor.
Oğlum Tahsin'de modem kapataç yapacak zeka yok amına koyayım. <laughs>
Oğlum sen Taks'ın nasıl bir insan olduğunu bilmiyorsun.
Şuraya bir sırayla girelim Allah aşkına lütfen.
Ta Mileniko Aypan isim verdim. <laughs>
Mileni kullanan mı var amına?
E işte.
En iyisi net servis.
Ara.
Değil mi Bora?
Ben ben bile güldüm yani öyle, neyse. Evet bu arada doğru diyor.
Bitiremedim yükü de hala ya.
Öf amına kodumun
Bora nerede?
Ne bileyim.
Oho, daha <laughs> karşıdan geliyor.
Geliyor.
E amcıklar bana suikast kurdunuz orada.
Amortörler öyle ya.
<laughs> Suikast kurdunuz.
Suikast kurmuşsunuz. Allah Allah.
Geldim. Oros. Oğlum araç tamir edecektim lan, enter'a bastım yanlışlıkla.
De, he. Aracı neyle tamir edeceğiz?
İngiliz anahtarıyla amına koyayım.
Ne yapıyor?
iki yüz otuz dört kilo mu? Ay kilometre mi?
<laughs> Kilo.
üç yüz on dokuz.
Kilometre.
Hangisi? üç yüz on dokuz var biraz da olan başlı.
Abi eksiksiz
Oğlum ben bunu ben buraya park.
iki yüz otuz dört var.
tamirat falan.
Hangisi?